Herkese merhaba. İsmim Hasan Can. RE/MAX Yiğittepe ofisinin brokerıyım. 20 yıldır gayrimenkul sektörü içerisindeyim. Covid-19 günlerindeki gelişmeleri 3 bölümde bir gayrimenkul danışmanı gözüyle aktarmaya çalışacağım. Asıl amacım gayrimenkul danışmanının olağanüstü koşullarda hayatta kalabilmesi için dünü, bugünü ve yarını iyi yorumlayabilmesinde ona ışık tutmak. Konu başlıklarım ise şu şekilde olacak. 1. Covid-19 öncesi piyasalar nasıldı? 2. Covid-19 süresince neler yaptık ve süreç nasıl devam ediyor? 3. Covid-19 sonrası piyasaların durumu nasıl olacak ve bu şartlarda nasıl satış yapabiliriz? Salgının ülkemizde etkisinin hissedilmeye başlamasından önce 2020 Ocak ayı itibariyle piyasalar biraz canlanmış, gerileyen faiz oranları ve düşen kredi faiz oranları ile 2018 yılından beri zorda olan sektörümüz bir parça nefes almış, doğrulmaya başlamıştı. Talepler artmaya başlamış, stok fazlalığı erimeye yönelik ivme kazanmıştı. Bu durumu bizler gibi gayrimenkulün hem ticari hem de konut bacağında çalışan ofisler ciddi bir şekilde hissetmeye başlamıştık. Şöyle ki 2019 yılının son çeyreğinde amortisman süresi 10-11 yıl olan mülkleri satışa çevirmekte zorlanırken 2020 yılının ilk 2 ayında bu mülkleri neredeyse tamamı satılmış, piyasa jargonu ile geri dönüş süresi 13-14 yıl olan mülkleri müşterilerimize sunmaya başlamıştık. Konut bacağında ise 2 yıldır yeni pazarlarda alıcı olan data müşterilerimiz ile ağırlıklı olarak üst düzey yönetici olan müşteri kitlemiz dolar ve mevduat beklentisindeki umutlu dirençler kırılmış, alım yönünde talepkar olmaya başlamışlardı. O dönemde 2019 yılında kurduğumuz yabancı departmanımızın çalışmaları meyve vermeye başlamış, ağırlıklı olarak ilgilendiğimiz İran ve Çin pazarından oldukça fazla talep gelmeye başlamıştı. Özellikle 2019 yılının son ayında Çin'de başlayan salgın o pazarın kapılarını kapatmış oldu ve 2020 Şubat sonunda da İran ve dış pazar tamamen kapanmış oldu. Mart ayının ilk haftası ile birlikte Türkiye'de tedbirler alınmaya ve evde kal çağrıları yapılmaya başlandı. Bilmeliyiz ki Mart sonuna kadar yapılan işlemler salgın öncesi akitleri tamamlanmış işlemler olarak kayda geçmiştir.
Tüm Türkiye'de şok etkisi yaratan salgın süreci bilim kurulunun çağrıları ile ofislerimizi kapatıp işlerimizi evlerimizden yönetmemiz yönünde bir bakış açısı sundu. Tamamıyla yeni olan bu düzene kimler daha çabuk adapte olur ise onun ayakta kalacağına inananlar olarak bir yol haritası çıkarmaya başladık. Sürecin ne zamana kadar devam edeceğinin bilinmezliği yol haritamızın en büyük eksiğiydi ve belki de sağlıklı adımlar atmamıza biraz engel oldu. Herkes kendine göre bir rutin program oluşturdu. Başından beri üstünde durduğum mottom şuydu. Bu süreçte ne yapıyorsanız yapın, yarın hayat normale dönerse bu yaptığınız şeylerin meyvesini yiyeceksiniz. Yani bu süreçte eksiklerimizi tespit edip vaktimiz bu kadar bolken o konular üzerinde yol almayı, çözümler üretmeyi tercih ettim. Bu videoyu çekerken süreç devam ediyor. Ben de elimden geldiğince disiplinimden kopmadan evimde teknolojinin yeniliklerini takip ederek hayatta kalmaya gayret ediyorum. Peki bir gayrimenkul danışmanının hayatta kalması ne demek? Tabii ki sağlık açısından bakmıyorum olaya. Bana göre hayatta kalmak, para kazanmak ve iş geliştirme yollarını öğrenmek demek. Tüm gayrimenkul firmaları bu dijital çağda online eğitim programlarını bangır bangır bağırıyor. Yanlış anlaşılmasın. Ben bu alandaki faaliyetleri destekliyorum. Ama bana göre dijitale dönüş bir gayrimenkulcünün zaten bundan birkaç yıl önce yapması gereken şeydi. Çağın getirdiği tüm teknolojik donanıma zaten o ofis ya da danışmanların sahip olması gerekiyordu. Amaç yeni danışmanlara fayda sağlamaksa tecrübeler, bilgiler, donanımlar mutlaka paylaşılmalıdır. Peki bu süreçte nasıl para kazanırız? Bu ortamda yapılabilecek en iyi değerlendirme geçmişte gördüğümüz kriz piyasalarına ve onlardan çıkardığımız derslere geri dönmekle yapılabilir. Mesleğime başladığım yıllarda Türkiye'de 2001 krizi yaşanıyordu. O dönemde tüm gücümü uzmanlık bölge çalışması ve data toplamaya adamıştım. Çok fazla satılık mülk vardı ve biz gayrimenkul danışmanlarına çok iş düşüyordu. Öncelikli olarak tüm enerjimizi fırsat mülklere harcayarak hayatta kalmaya çalışmıştık. Sonra piyasalar normale dönmüş ve satıcı hakimli piyasalarda gelişim göstermeye başlamıştık. Ben uzmanlık bölgem Acarkent ve Beykoz konaklarında kurduğum sistem ile 2007 yılına geldiğimizde neredeyse yılda 100 villa satıyor haldeydim. Fakat uzmanlık bölgeme o dönemde Orman Bakanlığı tapu iptal davası açtı. Bir anda piyasamız tamamıyla durmuş, bankalar kredi musluklarını Acarkent ve Beykoz konaklarına kapatmıştı.
Birçok arkadaşım bölge ve uzmanlık alanını değiştirmeye karar vermişti. Benim seçtiğim yol ise mücadele etmekti. İlk iş olarak açılan davanın ne olduğunu anlamak adına bir hukukçu gibi binlerce sayfa doküman okudum. Davanın mesneti içime sinmiyordu. Verilen kararın hukuksal açıdan doğru olmadığını düşünüyordum. Kredilerin tekrar başlaması adına bir sürü bankanın hukuk departmanıyla toplantı yaptım. Sonunda bu çabamıza bir katılım bankası olumlu cevap verince müşterilerime kredilerin açıldığı bilgisini vererek pazarımı tekrar hareketlendirdim. Öyle ki birçok meslektaşımızın müşterilerinin kendi sorunlarını ben çözüyor hale gelmiştim. Bu krizden fırsatlar yaratmıştım. İşler bu şekilde devam ederken 2008 yılı son çeyreğinde Türkiye bu kez de Amerika'nın Lehman Brothers krizinin uzantısıyla tekrar sarsılmaya başladı. Bu süreçte bizleri doğru yönlendiren ekonomi danışmanlarımızdan aldığımız bilgiler ışığında inanan müşterilerimize Türkiye'ye belli bir süre sonra fazlasıyla döviz girişi olacağını bilimsel verilerle aktarmış ve oldukça kazançlı işlere imza atmıştık. Türkiye 2008-2014 yılları arası altın çağını yaşamış ve bizler bu süre içerisinde binlerce yeni müşteri datası biriktirmiştik. Türkiye'de ortalama 4-5 yılda bir olumsuzluk yaşandığını tecrübe ettiğimizden işlem yaptığımız her müşteriye dört elle sarılır olmuştuk. Piyasa büyürken bizler de datamızı büyütmeye başlamıştık. Bir zaman sonra Türkiye'de piyasalar tekrar karışmaya başladı. Gezi olaylarıyla yukarı çıkmaya başlayan dolar kuru 2016 yılı darbe girişimi ve 2018'in başlarında dövizin aşırı yükselişiyle gayrimenkul piyasasını tekrar zor bir sürece soktu. Sermaye el değiştirmeye başlamıştı. Önceden hizmet verdiğimiz üst düzey yönetici pozisyonda olan tabiri caiz ise beyaz yakalı kesim yatırım rotasını tamamen yurt dışına çevirmiş durumdaydı. Bizler gayrimenkulcü olarak önümüzü göremez ve gayrimenkulün nereye gideceğini kestiremez haldeydik. O dönemde doların aşırı artışı insanların gözünü inanılmaz korkutmuştu. Mevcut datamızda bulunan kişilerin önlerine ne götürürsek götürelim alışveriş yapmayacağı inancını hissettiğimiz an rotayı yeni pazarlara çevirmeye karar verdik. Kimler mülk alıyor? Kimlere fırsat satılık mülklerimi pazarlarım diye piyasayı okumaya çalışırken birkaç grup alıcının varlığını keşfettim. Bunlar sırasıyla Anadolu'da zengin olan yeni kesim, orta gelirli birikim sahipleri, muhafazakar düşünce yapısına sahip firma ya da kişiler ve yabancı yatırımcılardı.
Önce kendi pazarımda ürün çeşitliliğimi artırmaya karar verdim. Örneğin düşük birikimi olan orta düzey yatırımcıya arsa, toprak fırsatları sundum. Ve buna göre ofisimde arsa ve arazi departmanı oluşturdum. Yine Anadolu'da bulunan zenginleşmiş kesimden insanlara çeşitli bağlantılarla ulaşmayı başardık. Kah bizler gittik ziyaretlerine, kah onları davet ettik ve elimizdeki fırsat mülkleri tanıttık. Bu yolla ulaştığımız bir alıcıya İstanbul'da benzersiz bir satış yaptık. Aslında bir ada sattık. Yine yabancı alıcılar için ofisimizde yabancı departmanı kurup onların talepleri doğrultusundaki mülkleri portföy havuzumuza dahil ettik. Sadece vatandaşlık ve oturum izni alımları dışında yatırım yapmak isteyen yabancı yatırımcılara ticari değeri olan çok güzel binalar sattık. Neredeyse 2016'dan 2019 sonuna kadar çabamız ve savaşımız bu şekilde devam etti. Demem o ki karışık piyasayı iyi okursanız muazzam fırsatlar doğurur. Bunu zaman içerisinde tecrübelerimizle fazlasıyla deneyimledik. Ve Covid-19'un çıktığı 2020'nin ilk çeyreğinde dönüp halimiz ne olacak diye dertlenmektense hızlıca harekete geçmeye karar verdik. Bu videonun başlarında da belirttiğim gibi önce teknolojik donanımımızı güçlendirip tamamen dijital ile yönetilen bir ofis altyapısı kurduk. Dijital reklam ve pazarlamanın gücünü daha iyi kavradığımız bugünlerde reklamlara ağırlık vererek yeni müşteriler yakaladık ve bu kanaldan satışlar yaptık. Hatta birkaç gün önce ayrıntısını paylaştığım büyük bir satışı bu dönemde tamamen dijital pazarlama sayesinde yaptık. Piyasalarda bizleri neler bekliyor saptamamız zor ama yine sermaye yapısının el değişikliğine şahit olacağız. Bu nedenle yeni alıcılarla tanışma vakti diyerek datamıza dezenfektan ve hijyen ürünleri üreten firmaları, lojistik ve kargo şirketlerini, teknoloji şirketlerini, gıda üretimi yapan firmaları, eczane ve ilaç şirketlerini, sağlık sektörü gibi firma ya da şahısları ekledik. Onlarla irtibata geçip satmayı istediğimiz agresif ürünlerin sunumlarını yaparak satışa çevirdik. Toprağın ve müstakil evlerin değerinin artacağı vurgusunu bilgilendirme yaptığımız müşterilerimizle işlemler yaptık. Sevgili arkadaşlar, demem o ki sektör ve piyasalar Türkiye'de her zaman rutinde gitmiyor maalesef. Ama bizler bu piyasalarda iyi koku almayı başarırsak gayrimenkul emektarları olarak hayatta kalır ve her krizden güçlenerek çıkarız. Selam ve saygılarımla.